Tükenen aile sağlığı çalışanları sağlığı yönetemeyenlere sesleniyor. Haklarımız için buradayız, vazgeçmiyoruz. Aile sağlığı merkezlerinde çalışan hekim, ebe, hemşire ve diğer sağlık personelleri iki bin yirmi beş yılının son ayında da artarak devam eden sorunlarını çözecek sağlık yöntemini arıyor. Bugün buradan bir kez daha sesleniyoruz. A S M'lerde işler iyiye gitmiyor. Hem biz sağlık çalışanları hem de hizmet verdiğimiz halkımız için durum vahim. Haykırıyoruz. Sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Sesimizi duyurmak için sağlık yönetiminin sorunlarımıza kulak vermesi için dört defa toplam on dört gün iş bırakmak zorunda kaldık. Sağlık Bakanlığı'nın sorunlarımıza kulak vermek yerine cezalar vererek ve performans adı altında kesintiler yaparak sağlık sistemini yönetemez hale geldiğini ilan ediyoruz. Sağlık Bakanlığı Aile Hekimliği Sözleşme ve Ödeme Yönetmeliğini otuz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde yayımlamadan önce aşağıda imzası olan tüm sağlık emek meslek örgütleri ve çalışanları olarak itirazlarımızı yaptık. Bakanlık ise bizi dinlemeyip yönetmeliği hayata geçirdi. Aile hekimleri ile aile sağlığı çalışanlarına performansa dayalı ödeme ve ücret kesintisini dayatan, iş güvencesini tamamen ortadan kaldıran, çalışanları sevk memuruna, A S M'leri çağrı merkezine dönüştüren, topluma ve sağlık çalışanlarına zarar veren ve içeriği nedeniyle eziyet yönetmeliği olarak adlandırdığımız yönetmelik karşısında bir yılı aşkın sürdürdüğümüz mücadeleye kayıtsız kalan, dahası yeni sorunlar getiren Sağlık Bakanlığı'na sesleniyoruz. Yine sağlık müdürlükleri önlerindeyiz. Dayatmalarımızı kabul etmiyoruz. Haklarımıza kavuşana dek mücadelemizi sürdüreceğiz. Aşı, bebek izlem, gebe izlem, aile sağlığı birimine başvuru yapan nüfus sayısı, kronik hastalık takibi, muayene başvuru sayısı, antibiyotik yazma oranı, ağrı kesici yazma oranı, mide ilacı yazma oranı ve memnuniyet anketi üzerinden yapılan değerlendirmeler ve her ay yeni eklenen çeşitli kalemlerden oluşan kriterler iş yükümüzü artırarak tükenmemize sebep olmaktadır. Yaptığımız işleri sayısal istatistiklerden ibaret gibi göstererek ve aldığımız tüm ücretin yüzde altmışını kaplayan bu performans ödeme sistemi ile ücret vermek değil, ücret kesmek amacını taşıdığını görüyor ve bunu kabul etmiyoruz. Sağlık Bakanı geçen yıl her yıl bin A S M yapacağız diyordu. Ancak aynı bakan yirmi bir Kasım iki bin yirmi beş günü T B M M'de yaptığı bütçe sunumunda bin iki yüz iki tesisin hala yatırım programında olduğunu söyledi. Soruyoruz, bir yılda vaat ettiğiniz bin tane A S M nerede?
Bir sabah uyanıp tüm A S M çalış- çalışanlarına bağışıklama eğitimi verme kararı alıyorsunuz. Eğitim önemlidir, bağışıklama önemlidir biliyoruz. Ama eğitimini verdiğiniz bağışıklama çalışmaları için aşı takip sistemi donanımını vermiyorsunuz. Aşı dolabını da ısı takip sistemlerini de sağlamıyorsunuz. Bazı aşıları bile vermiyorsunuz. Eşit, ücretsiz, yeterli süreyle koruyucu, nitelikli, sürekli, kapsayıcı birinci basamak temel sağlık hizmeti vermek istiyoruz. Performansa dayalı olmayan, emekliliğe yansıyan, emeğimizin tam karşılığı olan tüm insani ihtiyaçlarımızı rahatça karşılayabileceğimiz tek kalem ücret istiyoruz. yüzde otuz beşe varan vergi kesintilerinin en çok yüzde on beşe indirilmesini, vergide, gelirde adalet sağlanmasını istiyoruz. Kamu tarafından yapılan donanımı ve tüm ihtiyaçları karşılanan sağlık hizmeti vermeye uygun, depreme dayanıklı, güvenli A S M'ler istiyoruz. Mesleğimize müdahale etmeyen, sağlık çalışanlarını memnuniyet nesnesine dönüştürmeyen, baskılara ve cezalara son veren, halka koruyucu ve iyi sağlık hizmeti verebilmesine olanak sağlayan sağlık yönetimi istiyoruz. Sağlık çalışanlarının hakları ve halkın sağlık hakkı için mücadelemizi sürdüreceğiz.
Hemen git toparlayayım.